İçimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Yolunda kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yol.
Gel. Emir. Emir gel buraya. Emir Ali. Emir Ali. Hadi gel. Arkaya bak. Bekleyin bir. Şimdi çocuklar, çocuklar. Çocuklar, herkes baksın bana, herkes bir. Herkes bana baksın bir. Arkadaşlar bakın, trafik ışıklarına tam uyacağız. Tam uyacağız. Bak kimse beni gülecek. Hadi bakalım. Bir bekliyor tamam kimse. Çünkü ben Şimdi hadi bak. Buradan geleceğim, buradan geleceğim. Evet, devam edelim. Devam edelim. Bekle duruyoruz. Şimdi bak, şu anda bir bekliyor şu an burada. Bekliyoruz, bekliyoruz. Sen de? Çünkü kırmızı ışık yandı. Evet, yeşil yandı. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Bekle burada. Bekle burada. Geri gelin geri.
El freni çekiyor bak, el freni çekiyor.
Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bak şu an şimdi yeşil yandı, yeşile devam ediyoruz. Önüne bakman lazım. Sağa sola değil. Önüne bakman lazım.
Bugün Serdivan ilçemizde farklı bir etkinliği birlikte gerçekleştiriyoruz. Malumlarınız üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bugün münasebetiyle Serdivan ilçemizdeki değişik okullarımızda eğitim öğretim alan bu özel çocuklarımızı, engelli yavrularımızı Serdivan Belediye'mizin Trafik Parkı'nda bir araya getirdik. İl Emniyet Müdürlüğümüz Trafik Şube Müdürlüğü, Serdivan Belediyesi ve Serdivan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün beraber organize ettiği bu etkinlikte yavrularımız anneleriyle babalarıyla beraber bugün burada parkta bizlerle birlikte e, <clears throat> cıvıl cıvıl oynuyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar ve e, günün tadını çıkarıyorlar. Biz bu çocuklarımızı özel olarak okullarımızda gerçekten hayata en iyi şekilde hazırlamanın e, azmi, gayreti içerisindeyiz. Dolayısıyla e, böyle bir günde de onları bir araya getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Bak elini bak, elini ver, elini ver, elini ver. Bir, hadi bir, bir, iki, <laughs> hadi bir, iki, üç.
İçeri hadi. İçeri gir.